Bugün aslında dündür ve yarının sınırında benzer konusu olan, çok önemli bir mesaj veren ve insanları düşünmeye yönelten çok etkileyici iki sinema filmi. İkisinde de filmin kahramanı zamanda sıkışıp aynı günü tekrar tekrar yaşamak zorunda kalır. Hata yaptığındaysa güne yeniden başlayıp daha başarılı olmaya, daha iyi kararlar vermeye çalışır ve farkında olmadan daha iyi bir insan olmaya başlar. Bunu da çevresindeki insanlar ve yaşadığı yer için iyi bir şeyler yaparak başarır. Sonuçta hem dünya hem de herkes için mutluluk verici olur. İşte bizim de günlük hayatta ilk amacımız bu olmalı. Her güne bugünü en iyi nasıl yaşarım sorusuyla başlamalıyız. Bu aslında bugün nasıl iyi bir insan olurum da demektir aynı zamanda. Böyle stoacı bir yaklaşım bizi içinde bulunduğumuz zamana odaklar ve daha mutlu biri yapar. Çünkü hem geçmişe saplanıp kalmaktan hem de gelecek için tasalanmaktan kurtuluruz. Bazen iyi biri olmaya başlamak, bir soru sormak kadar kolay olabilir ve bunu yapmak bize bilgece bir yaşamın kapılarını açabilir. Felsefenin amacı da zaten budur.